Ve tedbir var ve takdir var. Tedbir sizden, takdir Allah Celle Celaluhu'den. Tedbir nasıl olsa bana bir şey olmaz. At camdan aşağı kendini, öyle olur mu? At arabanın önüne kendini, olur mu öyle? Olmaz, ölür gidersin. Yani tedbir, kendini koruman lazım kendine. Yani biz de elimizden geldiği kadar akıllı olduğumuzu düşünüyoruz. Her yoldan geçtiğimiz için kimin dünya üzerinde hangi güçler var, hangi adamlar var, kim nerede ne yapabilir, kimin ne kadar askeri, kimin ne kadar adamı, bunlar hepsini biliyoruz değerli arkadaşlar. Biz o ülkelerde bunların üzerinde oynuyoruz çünkü bizim beraber olduğumuz arkadaşlarımız dünyayı yönetiyorlar. Öyle düşünün. Hani dünyayı yönetiyorlar dediğim kendilerince o kendi alemlerinde güç olarak kendi bölgelerini yönetiyorlar. Dünyayı demeyelim yani. Dünya yönetenlerden de destek görüyorlar gibi kendi davalarını yapabilmek için. Öyle düşünün. Ya o bölgelerde hani siz böyle kabadayı gibi, mafya gibi adam, onlar böyle şey kalıyor yani, basit kalıyorlar yani. Hani neden basit kalıyorlar? Onlar çünkü onlar onlara ikaz ediyorlar. İkazı anlamazlarsa o bölgede komple topluyorlar onu değerli kardeşler. Hepsini bir şekilde atıyorlar içeriye. Öyle düşünün. Benim güzel kardeşlerim. Böyle bir şey. Allah Celle Celaluhu her şeyin en güzeli, en hayırlısını nasip etsin benim güzel kardeşlerim. Benim yapacağım ayet mucibinde, hadis ışığında. Bunun dışında bir iş yapmam. Gidip herhangi bir şekilde Allah Celle Celaluhu'nun demediği bir şey yapmam. Sizler o yazıları falan yazarken çok dikkat edin. Yani e, büyük Allah Celle Celaluhu tarafından büyük bir şekilde bir size şey gelebilir yani. İptila bir şey gelebilir yani. Bir mesela e, değerli kardeşlerim, mesela Eyüp Aleyhisselam şeye gidiyor, kıtlık oluyor, e, Firavun'un yanına gidiyor ve orada da hani kıtlık var, orada da bolluk var, bir şey konuşmuyor. Firavun ben Allah'ım diyor, Firavun Tanrıyım diyor, sesini çıkartmıyor. Onun şeyde e, bir peygamber daha var o zamanki zamanda, o da ona söylüyor ki, diyor ki sen diyor ki <clears throat> Eyüp Aleyhisselam'a buluttan ses geliyor. Nasıl diyor Allah Celle'den sen diyor hani o Allah'ım diyor, sen orada hala nasıl kalabiliyorsun diyor. Ya diyor kıtlık var orada, şey var. Ben ben mi diyorum ben Allah ben Allah'ım diyor. O söylüyor. Ben karışmıyorum diyor. Ondan sonra buluttan ses geliyor. Onlar alıyor, kızıyor, onu bağırıyor, geri getiriyor ülkesine. Sonra buluttan ses geliyor Eyüp Aleyhisselam'a. Diyor ki sen iptilaya uğrayacaksın diyor. Eyüp Aleyhisselam iptilaya uğruyor arkadaşlar.
Yani hastalığı vuruyor, yaralar çıkıyor her yerinde. Her yeri kurtlanıyor. Göz kapaklarında bile yaralar çıkıyor. Göz kapaklarını bile kaldırıyor, atıyor. Değerli kardeşlerim, yani kurtları şey pardon kurtları yerine koyuyor, hakkınızı yemeyeyim diye şey yapıyor. Değerli kardeşlerim, o şekilde sabırlı oluyor. Kurt yere düşüyor, gözünü kırparken yerine koyuyor. Ya diyor senin rızkını engellemiyor. O kadar sabırlı. Eyüp Aleyhisselam sabrını versin diye söylüyorsunuz ya. Öyle sabırlı, taş yarılmış. Gidin o taş şeyde Urfa'da Eyüp Nebi var. Oraya gidin, taşı göreceksiniz. Her şeyi göreceksiniz. Biz defalarca gittik değerli kardeşler. Ondan sonra onu, onu çöpe atıyorlar, götürüyor. Millet diyor ki bu peygamber iptilal, bu ne yaptı acaba da bir günah işledi, atın bunu gitsin, bu artık peygamber falan değil diyorlar. Onun karısı da onu her gün götürüyor Rayla Hatun, devamlı ona yemekler getiriyor, bir şeyler getiriyor. Ondan sonra bir çöpte duruyor orada. Ondan sonra ona bir ufak bir bir şey, sığınak gibi şey yapmış ki hani ya vahşi hayvanlar ona saldırmasın, şey yapmasın. Ayağa kalkamıyor, bir şey yapamıyor, hasta öyle. Ondan sonra e, şeytan bir gün bütün insanları engelliyor değerli kardeşler. Evet, Viranşehir'de engelliyor, tamam mı? Hiç kimse şeye bir yardım vermiyor yani. E, Eyüp Aleyhisselam eşine hiç yardım vermiyorlar. O ekmek getirecek ona yemek getiremiyor. Tamam mı? Ondan sonra e, diyorlar ki şeytan da ona şey yapıyor, saçını sat diyor. Ondan sonra o da gidiyor saçını satıyor arkadaşlar. İki dakika ben geliyorum arkadaşlar. Kardeşlerim kesiyor saçını satıyor. Sonra şeytan şeyden önce ışık hızından daha hızlı gidiyor. Şeytan geliyor Eyüp Aleyhisselam'a. Gene böyle yaşlı bir tipsiz bir kılıkta. Sonra diyor ki senin diyor hanımın diyor bugün çok kötü şeyler yaptı diyor. Eyüp Aleyhisselam diyor ne yaptı diyor benim hanımım. O normal bir adam zannediyor. Diyor ki bugün diyor saçını sattı diyor. Sonra diyor kendini sattı diyor. Bir sürü iftiralar atıyor ona. Ondan sonra Eyüp Aleyhisselam çok inanmıyor ona yani. Diyor ki hani kötülük yaptın nereden anlayacağım diyor o adama. Diyor ki saçını da diyor aldılar onu diyor. Her şeyini aldılar onu diyor. Eyüp Aleyhisselam çok üzülüyor ama bekliyor özellikle. Gene karısına inanmak istiyor. Karısı geliyor. Sonra diyor ki saçını aç diyor. Ne yapacaksın diyor. Aç diyor saçını. Ya işte açma. Bir açıyor saçı yok. Ha, diyor ki o yemeği de diyor al diyor. Getirdiğin yemeği her şeyi defol git diyor buradan diyor. Tamam benim güzel kardeşlerim. Defol git diyor. Ondan sonra gidiyor. Ağlayarak gidiyor ondan sonra. Eyüp Aleyhisselam da yani o olmasa yemek bile yiyemez. Hiçbir şey yapamaz yani. Yerinden kımıldayamıyor. Ondan sonra iki tane genç geliyor oraya.
Oradan orada konuşuyorlar kendilerine. Şu, şu adama bak ya, peygamber olacak diyor. Kim bilir diyor ne pislik yaptı diyor. Günah işledi. Allah Celle bu hale getirdi onu diyor. Şuna bak diyor. Bir sürü ona hakaretler ediyor. Eyüp Aleyhisselam o zamana kadar hiç Allah Celle'den ya şey istememiş. Dua edip de hani iyileşeyim diye istememiş. Günahlarıma kefaret olsun demiş. Çünkü Firavun'a karşı sessiz kalmış yani. Anladın mı? Yani zalim yöneticilere karşı sessiz kalmış. O yüzden Allah Celle ona o belayı vermiş yani. Ondan sonra benim kardeşlerim sessiz kalayım da diyor ki yani şey olmasın, günahlarım gitsin yani. O arada bakıyor ki onların şeyine dayanamıyor. Çok kötü şey söylüyorlar ona, hakaret yani. Secdeye yatıyor. Allah'ım diyor. Bugüne kadar senden istemedim ama o kadar bana dokundu ki bana şifa ver diyor. Orada ayette söylüyor ki Eyüp oranın ayağını debele, işte orayı kas. Debeliyor, oradan su çıkıyor. Tamam, onu iç, yıkan onunla. Sonra yıkanıyor, içiyor o suyu. O su hala orada akıyor biliyor musunuz? Ben o kadar bidonlarla getirdim böyle. Kaç tane bidon, ellerim parçalandı böyle. Yeni plastik bidonlar yirmi beş yirmi beş elli kilo, dört tane dört tane alıyordum. Kimse yardım etmiyordu. Otobüsün altlarında olurum. Adam diyor hocam yeter artık, otobüsten insandan çok su koydun. Tur sahibi sahibi ben olduğum için karışamıyor da. Hep getiriyordum insanlar içsin Eyüp Aleyhisselam o şifalı suyunu. Bütün hastalıklar her şey iyi geliyor. O su Urfa'da. Bunu mutlaka gidin için yani. Değerli kardeşlerim. Ondan sonra Eyüp Aleyhisselam iyileşiyor. O yaraları iyileşiyor. Suyu sürüyor her yerine, sonra suyu içiyor. Tertemiz oluyor. Tamam mı? Sonra da Allah Celle bir, bir rivayete göre söyleniyor. O yüz küsür yaşındayken bir daha genç bir adam oluyor. Tamam mı? Ondan sonra ya adam yüz küsür yaşına yaşar mı falan. Arkadaşlar bir bilmem ne Ubur Türkleri mi, bilmem ne Türkleri mi, Unza Türkleri mi, Bunza Türkleri mi var internette. Bak şu gün şimdi yüz kırk sene yaşıyorlar. Yani seksen yaşında genç sayılıyorlar, yüz yaşında orta yaşlı sayılıyorlar. Bakın onlara internette. O da yaşıyor yani. O zaman da ilk daha daha fazla yaşıyorlarmış ki yavaş yavaş ömürler kıyamete doğru düşüyor yani. Ondan sonra genç bir adam oluyor. Yakışıklı, genç, güzel bir adam oluyor. Sonra karısı da diyor ki kocam beni kovdu diyor. Bir peygamber ne kadar kızsa bana diyor. Ne yapsa ben niye onu bıraktım? Eyvah vahşi hayvanlar mı onu yedi acaba, ne yaptı? Ağlaya ağlaya geri geliyor sonra. Aradan zaman geçiyor ya, geliyor geriye. Bakıyor yattığı yerde yok, kalkamıyor, ağlıyor, dövünüyor oralarda. Eyüp Aleyhisselam da genç bir adam olarak orada ayakta duruyor, böyle şey yapıyor. Sonra kadın ona geliyor ki ey diyor ki genç delikanlı, senin güzelliğini Allah diyor sana bağışlasın. Şurada diyor bir yaşlı bir adam diyor kımıldayamıyordu diyor. E, hasta diyor, iptilaya uğramış. O adamı diyor gördün mü diyor işte nerede ne oldu falan. O da şimdi böyle onun bakıyor, her hoşuna gidiyor onun üzüldüğünü duyunca, görünce.
Şişiyor. Değerli kardeşler. Sonra da Allah Celle Celaluhu da ona bir sürü bir saltanat vermiş yani. Tekrar onu Firavun'a sessiz kal diye kızıyor, onu yok ediyor mesela. Çok onu kötü duruma düşürüyor kaç yıl. Taş bile çatlamış. Gidin orada şöyle şu kadar bir taş var. Taş ortadan yarılmış böyle. Eyüp Aleyhisselam sabrını oraya kafesin içine koymuşlar. Gidin o taşı bakın orada görün yani. Çünkü peygamber görmüş taş yani. Taşa bakın yani. Peygamber görmüş. Sonra bana çok kızdım mesela insanlara, büyüklere hepsine. Yani İbrahim Aleyhisselam Hanif dinin sahibi, çok iyi bir adam. Allah Celle çok seviyor, çok büyük peygamber İbrahim Aleyhisselam. Tamam mı? İbrahim Aleyhisselam'ın orada bağlandığı mancınıkalar, o şeyler, taşlar mancınıkalar gitmiş. Cami minaresi gibi.